Selamlar kardeşlerim, ben Deniz Servan Hoca. Durmuyoruz, çalışmaya devam ediyoruz. Bazen anayasa, bazen tarih, bazen güncel bilgi. Zaten üç ana formatımız var. Ee, burada ne yapacağız arkadaşlar? Tarih denemesi çözüyoruz ama şöyle. Şimdi tarih denemesi yirmi yedi soru çok uzun oluyor değerli hocam. Seyir gücü de az oluyor bu durumda. Ne yapıyoruz? Denemeyi ikiye bölüyoruz. İnkılap tarihi ve çağdaş Türk ve dünya tarihini bir parçada çekiyoruz. İlk soruları kapsayan genel tarihi ise ayrı bir videoda çekiyoruz. Ben şimdi İnkılap Tarihi bölümünden başlamak istiyorum. Sorularımız deneme sorularıdır değerli arkadaşlar. Ve İnkılap Tarihi bir de Çağdaş Türk ve Dünya Tarihi sorularını kapsıyor. Yani denemenin yarısından bir tık fazlasıdır hatta. Hemen başlıyorum. Birinci Dünya Savaşı bin dokuz yüz on dört on sekiz yılları arasını kapsar. Birinci Dünya Savaşı döneminde kişilerden hangileri sadrazamlık yapmıştır? Arkadaşlar Osmanlı'da bin dokuz yüz on dört bin dokuz yüz on sekiz arasında Said Halim Paşa sadrazamlık yapmıştır. Talat Paşa sadrazamlık yapmıştır. Bir de savaşın son anında Ahmet İzzet Paşa sadrazam olmuş ve devamında Mondros Ateşkesi'ni imzalayıp savaşı Osmanlı açısından bitirmiştir. O zaman Birinci Dünya Savaşı yılları döneminde Said Halim, Talat ve Ahmet İzzet Paşa'nın sadrazamlıkları var. Kamil Paşa olamaz çünkü Kamil Paşa bin dokuz yüz on üçte sadrazamlık yapmış arkadaşlar. Baba oğul kabinesi de onun dönemine denk geliyor. Dolayısıyla yapmıştırlar istediği için cevap bir ve iki oldu. Sevr Antlaşması ile ilgili yazılan bir makalede aşağıdaki ifadelerden hangisinin yer alması beklenemez? Değerli arkadaşlarım, önce soru dursun. Sevr Antlaşması Fransa'da, Paris'te, Sevr kasabasında bir seramik fabrikasında imzalanmıştır. Şimdi bu kısmı bile uluslararası hukuka aykırıdır. Neden? Çünkü Fransa itilaf devletiydi, tarafsız bir ülke değildi. Oysa ki uluslararası hukuk gereği barış antlaşmaları tarafsız ülkelerde olmalı. Ama Sevr taraflı Fransa'da olmuş, tarafsız da değil. Ve arkadaşlar Sevr'de San Remo Konferansı ile ilgili bir ilişki kurulabilir. Çünkü Sevr'in taslağı San Remo Konferansı'nda belirlenmiştir. Boğazların statüsü Sevr'le ilişkilendirilebilir. Çünkü Sevr'de Boğazlar maddesi şöyle der. Boğazlar uluslararası bir komisyona bırakılacak ve komisyonun içinde Türkler olmayacak diyor. Kapitülasyonlar artarak devam edecek. Azınlık hakları korunacak ve genişletilecek. Sevr'de var ama Sevr'de referandum maddesi yoktur. Bu Misak-ı Milli'de var. Batı Trakya, e, artı Karsar'dan Batum dediğimiz Elviye-i Selase, bir de Arap diyarlarında referandum kararı Misak-ı Milli'de alınmıştır. A B D Başkanı Wilson tarafından bin dokuz yüz on dokuz yılında Türkiye'ye gönderilen ve Sivas'ta Mustafa Kemal Paşa ile görüşme yapan General Harbord aşağıdaki sorunlardan hangisiyle ilgili rapor hazırlamıştır? Şimdi arkadaşlar klasiktir bu ya. General Harbord raporu görürseniz Ermenilerle ilgilidir. Ve General Harbord raporunda Doğu Anadolu bölgesinin yeraltı ve yerüstü kaynakları Sömürgeci Amerika'nın ihtiyaçlarını karşılayacak nitelikte değildir vurgusu var. Artı bölgede Ermenilerin sayıca az oldu. Müslüman Türklerin de sayıca çok olduğu da yine General Harbert'tan belirtilmiştir değerli arkadaşlar. Zaten Amiral Bristol raporu var. İzmir'deki Türklerin haklılığını ifade eder. General Harbert var. Ee, burada konu Ermenilerdir değerli arkadaşlar. Klasik sorulardır. Mustafa Kemal'in yirmi dört Nisan bin dokuz yüz yirmide Büyük Millet Meclisi'ne verdiği önergede yer alan padişah ve halife mücadelenin başarıyla sonuçlanıp yurdun işgalden kurtarılmasından sonra meclisin düzenleyeceği kanuni esaslar dairesinde yerini alacaktır madde doğrultusunda yargılardan hangilerine ulaşılabilir? Şimdi hocam bu soruların can alıcı noktası paragrafa hakim olmanız. Bulmaca çözer gibi oluyor. Yeni Türk Devleti'nin bir kanun devleti oldu. Bakalım şurada ne diyor hocam? Meclisin düzenleyeceği kanuni esaslar dairesinde. Evet. Millet ve ülke hayatında en yetkili merciğin meclis olduğu. Evet. Padişahın ve halifenin ileriye dair ne olacağını bile meclis karara bağlıyorsa demek ki en yetkili merci meclistir. Halifelik ve padişahın geleceğini meclis tarafından tayin edileceği zaten paragraf direkt bunu söylüyor. Cevabımız E seçeneği oldu. Evet, birinci Evet, Birinci Dünya Savaşı sonunda düzenlenen Londra Konferansı'nı T B M M hükümeti adına, yani Ankara hükümeti adına Dışişleri Bakanı Bekir Sami Bey, Osmanlı Devleti adına da Sadrazam Tevfik Paşa katılmıştır. T B M M hükümetinin bu konferansta itilaf devletlerine kabul ettirmeye çalıştığı siyasal belge aşağıdakilerden hangisidir? Hocam, Ankara hükümetinin yani T B M M hükümetinin bir sonuca ulaşamayacağını bildiği halde Londra Konferansı'na katılmasının nedeni Misak-ı Milli'yi, Türk dünyasının haklı davasını ve Anadolu'daki işgal ve katliamları dünya kamuoyuna duyurmaktı değerli arkadaşlar. Bir de Ankara'nın yani meclisin barıştan yana olduğunu göstermekte. O zaman Ankara'nın veya T B M M'nin hangi belgeyi kabul ettirmeye çalıştığını soruyor. Cevabımız nedir? Misak-ı Milli'dir. Buradaki Misak-ı İktisadi neydi? Milli Ekonomi İzmir İktisat Kongresi'nden sonra ortaya çıkmıştı. Teşkilat-ı Esasiye yirmi bir Anayasası'dır. Birinci İnönü Savaşı'nın sonucudur. Tekalifi Milli Emirleri de Kütahya Eskişehir yenilgisinden sonra Başkomutan Mustafa Kemal'in çıkardığı on maddelik emirler içeriğidir değerli arkadaşlar. Tarih öğretmeni Ahmet Bey'in anlattığı bu antlaşma aşağıdakilerden hangisidir? Tarih öğretmeni Ahmet Bey, milli mücadele döneminde imzalanmış bir antlaşmayı öğrencilerine anlatırken bu antlaşmayla ilgili ilk kez bir Avrupa devletinin Misak-ı Milli'yi tanıdığı, Misak-ı Milli'den ilk tavizin verildiğini, T B M M hükümeti adına Ali Fuat Cebesoy, Yusuf Kemal Tengirşenk ve Rıza Nur'un imzaladığını söylemiştir. Hocam ilk tavizden bile, bakın bırakın şuradaki teknik bilgileri, ilk tavizden bile bu sorunun cevabının Moskova Antlaşması olduğunu çok rahat yakalarız. Hocam neresiydi bu taviz? Batum'du.
Daha sonra Hatay yirmi bir Ankara Antlaşması'yla ve yirmi altı Ankara Antlaşması'yla da Musul. Sadece hangisi geri alınacak arkadaşlar? Hatay. Yani taviz üzerinden olayı çok rahat zaten yakaladınız. yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üçte Cumhuriyet ilan edilmiştir. Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk Cumhurbaşkanı Mustafa Kemal, ilk Başbakanı da İsmet İnönü olmuştur. Cumhuriyet'in ilanıyla birlikte T B M M Başkanlığına seçilen devlet adamı aşağıdakilerden hangisidir? Değerli arkadaşlarım, Cumhurbaşkanı Atatürk, Başbakan İsmet İnönü, Meclis Başkanı da Ali Fethi Okyar'dır. Cumhuriyet'in ilk meclis başkanı değerli arkadaşlar. Cumhuriyet'in diyor hocam, dikkat et, tamam. Şöyle olsaydı T B M M'nin ilk meclis başkanı Mustafa Kemal'dir. İlk geçici başkanı Sinop Milletvekili Şerif Bey'dir. T B M M'nin Cumhuriyet'le beraber ilk meclis başkanı da Ali Fethi Okyar'dır. Nitekim bin dokuz yüz yirmi dörtte Haliç Konferansı'nda Türkiye'yi Ali Fethi Okyar temsil etmiştir. Serbest Cumhuriyet Fırkası'nda bin dokuz yüz otuzda arkadaşlar kurucusudur. Kısa süre sonra da partisini kapatmıştır. Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk muhalefet partisi Kazım Karabekir, Ali Fuat Cebesoy, Rauf Orbay, Refet Bele, Adnan Adıvar ve Bekir Sami Kunduh tarafından on yedi Kasım bin dokuz yüz yirmi dörtte kurulan Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası'dır. Bak hocam. Bu da R harfidir. Tamam. Bak. Kazım, Kazım Karabekir, Ali Fuat Cebesoy, Rauf Orbay, Adnan Adıvar, Refet Bele, Bekir Sami Kunduh. Tamam. Olayın esprisi bu. Ve soruya bakalım. Aşağıdaki kanunlardan hangisinin sonucunda Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası kapatılmıştır? Hocam Şeyh Said isyanı ile beraber çıkartılan kanun hangisidir? Takriri Sukun Kanunu yirmi beş yirmi dokuz arası dört yıl rejimi, laikliği ve inkılapları eleştirmek yasaklanmıştır. Terakkiperver kapatılmış. İstiklal mahkemeleri tekrar aktif hale getirilmiştir. Şeyh Said isyanından sonra da isyan bastırıldıktan sonra Cumhuriyet Bayramı bayram olarak kutlanmaya başlanmıştır. Rejim vurgusunu biraz daha öne çıkartabilmek adına değerli arkadaşlar. Peki. yirmi dokuz Dünya Ekonomik Buhranı Türkiye'nin önemli bir eksikliğini de açık şekilde ortaya çıkarmıştır. Bu eksiklik bireylerin elindeki sermayenin yetersizliği ve devletin ekonomiyi güçlendirmekten ziyade bu alandaki yatırımları bizzat gerçekleştirme zorunluluğudur. Bu gelişmelere bağlı olarak halkı eğiterek hesaplı yaşamaya, israfla mücadeleye ve milli ürünleri kullanmaya teşvik amacıyla bin dokuz yüz yirmi dokuzda kurulan kurum aşağıdakilerden hangisi? İsrafla mücadele, halkı eğitip tasarrufa ve milli ürünleri kullanmaya teşvik etme bizi nereye götürür değerli arkadaşlar? Milli İktisat ve Tasarruf Cemiyeti'ne ne zaman kurulmuştur? yirmi dokuz. Başkanı kimdir arkadaşlar? Kazım Özalp'tir. Tamam mı arkadaşlar? Peki. Kapitülasyonların kaldırılması, yabancı okulların düzenlenmesi ve kabotaj kanunun çıkarılması amaçlarından hangileriyle ilgilidir? Yeni devletin Mukadderatına, işlerine ve bağımsızlığına karışılmasını engellemek. Ee, ekonomi, eğitim, artı deniz hakimiyeti, dolayısıyla birinci öncülü çıkartabiliyoruz. Askeri başarıları ekonomik başarıları taçlandırmak. Evet hocam, şu ikisi aynı zamanda ekonomik başarıdır. Yakaladık. Ekim sonbahar bunalımı. Hocam bu bin dokuz yüz yirmi üçte Ali Fethi Okyar hükümetinin hükümet kuramamasından dolayı yaşanan Ekim bunalımı ya da hükümet bunalımıdır. Bunu çözmek için Cumhuriyeti ilan ettiler. Bunlarla herhangi bir ilgisi yoktur arkadaşlar. Cevabımız Diyarbakır seçeneği oldu. Atatürk'ün ilim ve fenin dışında yol gösterici aramak gaflettir, cahilliktir, doğru yoldan sapmaktır sözü aşağıdaki ilkelerden hangisiyle doğrudan ilgilidir? İlim ve fen diyor, gaflet ve cahillik diyor değerli hocam. Bizi nereye götürüyor? Kritik kelimeler laiklik vurgusuna götürüyor. bin dokuz yüz on ikide açılan Türk Ocakları'nın yerini bin dokuz yüz otuz ikide halk evleri alacaktır. Halk evlerinde vatandaşların ilgi duydukları alanlara göre faaliyet gösterebilecekleri şubeler oluşturulmuştu. Aşağıdakilerden hangisi bu şubelerden biri değildir? Hocam halk evlerinde dil ve edebiyat tarihi eğitimi, güzel sanatlar eğitimi, temsil ve tiyatro eğitimi, spor eğitimi, müze ve sergi, kütüphanecilik gibi eğitimler verildi ama askerlik bu kapsamda yerini almaz değerli arkadaşlar. Aşağıdaki devletlerden hangisinin yeni Türk Devleti'nin başkent sorunu çözmeden önce Ankara'da elçiliği bulunmaktaydı hocam? on üç Ekim bin dokuz yüz yirmi üçte Ankara başkent oldu. Hatta on altı gün sonra yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üçte de Cumhuriyet ilan ediliyor. Ankara başkent oldu. Ankara başkenti olduğunda Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği'nin, Gürcistan'ın ve Afganistan'ın elçilikleri vardı. Dolayısıyla cevabımız A seçeneği oldu. Rusların Hokand Milli Hükümeti'ni devirmesinin ardından yaptıkları katliama tepki olarak Ergaş Korbaşı önderliğinde başlatılan Türkistan'ın milli mücadelesine verilen isim aşağıdakilerden hangisidir? Hocam Ergaşlar ya da Ergoş diye de yazılabiliyor ya da Korbaşıların öncülük ettiği hareket basmacı harekatıdır ya da hareketidir değerli arkadaşlar. Ve bin dokuz yüz otuz birlere kadar fiilen devam etmiştir. Şuradaki kolhoz Stalin'in büyük devlet çiftlikleridir. Bolşevik değerli hocam çok kişi, Bolşevik. Menşevik ise az kişidir. Hayat sahası Hitler'in fikri ve teorileridir. N E P de Lenin'in başlattığı ekonomi planıdır değerli arkadaşlar. İkinci Dünya Savaşı sırasında yaşanan insan hakları ihlalleri sebebiyle savaş sonrasında şehirlerden hangilerinde mahkemeler kurulmuştur? Savaş suçlarını ve insanlığa karşı işlenen suçları yargılamak amacıyla arkadaşlar Nürnberg ve Tokyo'da Savaş Suçları Mahkemesi kurulmuş. Yalta savaş bitmeden yapılan büyük bir konferanstır arkadaşlar. Orada mahkeme kurulmadı. Cevap bir ve iki. Hatta Japonya İmparatorluğu'nda bu mahkemede yargılanması muaf tutulmuştur değerli arkadaşlar. Bu şartla Japonya teslim olmuştur. Türkiye'nin daveti üzerine İran, Pakistan, Bangladeş, Malezya, Endonezya, Mısır ve Nijerya'nın katılımıyla bin dokuz yüz doksan altı tarihinde İstanbul'da düzenlenen Kalkınmada İşbirliği Konferansı'nın ardından doksan yedi tarihinde İstanbul'da yapılan Devlet ve Hükümet Başkanları Zirvesi ile resmen kurulan kuruluş aşağıdakilerden hangisidir? Hocam şifresi benim topum veya tüpüm. Bangladeş, Endonezya, Nijerya, İran, Mısır, Türkiye, Pakistan ve Malezya arkadaşlar. Bu nedir? Rahmetli Erbakan'ın öncülük ettiği Revelation sekiz yani D sekiz ülkelerini işaret ediyor.
Değerli arkadaşlar, yeni çalışmalarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Videolarımızın altına da yorum yazmayı unutmayınız lütfen.